Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir IGTV videosuna hoş geldiniz. Reels mi artık IGTV mi? Ne çektiğimizi ben de bilmiyorum ama genel bir video çekmek istedim size. Videomuzdaki ürünlere gelirsek şu an dükkanda olan Amerikan çeşitleri, Malawi çeşitleri, melekler, tetra türleri, kısa bir kolaj hazırlamak istedim size. Hani en azından neler olduğunu, daha fazla neler olacağını arayıp sorabilmeniz için genel bir video hazırlamak istedim. Şimdi balıklarımıza geçelim, balıklarımızı da görelim.